Hazreti Muhammed stresli ve huzursuz olduğu anlarda hangi duayı okurdu? İşte Peygamberimizin sıkıntı anlarında sığındığı özel dua. Peygamber Efendimiz hayatındaki zor anlarda stres ve huzursuzluk hissettiğinde sık sık şu duayı okurdu. Allah'ım, senden üzüntü ve kederden sana sığınırım. Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borcun gailesinden ve insanların baskısından sana sığınırım. Bu dua, Peygamberimizin en çok okuduğu dualardan biridir ve kalbe huzur verir, insanı stresten uzaklaştırır. Allah'a olan güvenini ve teslimiyetini simgeler. Üzüntü, keder, acizlik, tembellik, korkaklık, cimrilik gibi olumsuz duygulardan Allah'a sığınmak iç huzuru artırır. Ayrıca borç ve insanların baskısından da Allah'a sığınmak bize manevi güç verir.